Kanununun içeriği hangi Atatürk ilkesi ile daha fazla ilişkilendirilebilir? Türk Medeni Kanunu ile tek eşle evlilik kabul edildi ve evliliğe yaş sınırı getirildi. Bunu halkçılık ilkesiyle eşleştirebiliriz. Çünkü toplum yararına yapılmış. Evlenmede kadının rızasının alınması zorunlu hale getirildi. Bu da halkçılıkla ilişkilendirilebilir. Evlilikte resmi nikah zorunlu oldu. Yine halkçılıkla eşleştirilebilir. Halk yararına yapılan şeyler. Mirastan kadın erkeğin eşit pay alması sağlandı. Evet, halkçılık ilkesine göre tüm yurttaşlar eşit olmalıydı. Mahkemelerde kadın ve erkeğin şahitliği eşit sayıldı. Evet, yine eşitlik halkçılıkla alakalı. Kadınlara istediği mesleğe girme hakkı tanındı. Kadınların boşanma hakkı erkeklerle eşit hale getirildi. Bunların hepsi halka yapılan, halkın yararına yapılan hizmetler ve yine eşitlik ilkesine dayalı ilkeler. Evet, sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.